Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile hesap tanıtımı yapacağım. Şöyle envanterden başlayalım. Evet arkadaşlar, işgalcimiz var. Yani böyle Maç Forge'dan alınan setlerimiz var. Royal Pass setlerimiz var. Onun dışında Rank'tan aldığımız setler var. Bu da şeyden çıkmıştı sanırım. X-Suite'den çıkmıştı. Yani destan setlerimiz bu kadar. Onun dışında işte böyle farklı farklı setlerimiz var. Böyle aşağıya geldiğimizde böyle pizzacı seti var. Böyle geçiyoruz geçiyoruz. Yani çok setim yok. Bir de Spider-Man seti var. Bu da Spider-Man moduna özel gelmişti. Ondan sonra gelmedi. Ondan sonra kasklarımız var böyle. Böyle değişik bir kask var. Yani kasklarımız da bu şekilde. Ondan sonra başlıklara geldik. Başlıklarda şu sevdiğim saç var. Bu mumya sandığından çıkmıştı. Ben bunu malzeme sandığından tek atmıştım arkadaşlar. Malzeme sandığından çok zor çıkması normalde ama çıkartmıştım. Onun dışında başlıklarımız da bu şekilde. Böyle geçiyoruz. Evet, bu kadar. Gözlüklerimize geldik. Gözlüklerde bir şey yok. Maskeye geldik. Bu var. Bu da yine Magic Forge'dan aldığım. Onun dışında burada da herhangi bir şey yok. TDM kostümlerimize geldik. Burada da öyle bir nadir setimiz falan yok. Volger falan var. Yani onun dışında öyle çok bir şey yok. Çantalarımız var. Çantalarımız, şu çantayı çok beğeniyorum. Bu çanta çok güzel. Böyle. Onun dışında yine TDM altlarımız var. Bu eski askeri sandıktan gelmişti. Onun dışında yine öyle çok nadir sayılabilecek hiçbir şey yok. Ayakkabılarımız da bu şekilde arkadaşlar. Silahlara girmeyeceğim. Arabalardan bir şey yok zaten. Şöyle geçelim tekrardan da. Yani bir şey yok. Onun dışında emojilerimiz var. Böyle işgalci emojisi vesaire. İşte bu da X-Suite'den gelen emoji. Bu da güzel. Bu da Karol G'den gelmişti. Yani öyle nadir bir emojimiz de yok. Paraşütlerimiz bu şekilde. Şöyle güzel paraşütlerimiz de var. Onun dışında uçak kaplamalarını da göstereyim. Şu çok güzel. Şunu çok beğeniyorum. Onun dışında da bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi de bende mevcut olan yükseltilebilir silahlara bakıyoruz. Dikenli Şafak M16, Yakut Fırtına AMR, Tundra Şövalye Hançeri çok güzel. Ama QBZ oynanabilir bir silah olmadığı için bunu yükseltmiyorum. Onun dışında böyle.
Arbalet. Yani çoğu bunların zaten şey Royal Pass seti. Royal Pass silahı. Bu da Mystic Force'tan yine. Onun dışında bunu da geçen çıkartmıştık. Hala o videoyu izlemediyseniz kanalımda mevcut. Küçük midilli var. Bunu yükselttim. Ve sağ komutanı AVM var. Evet arkadaşlar, koleksiyon seviyemi de görüyorsunuz. 42 tane destansımız var. 50 olmaya çok az kaldı. İnşallah 50 de yapacağız. Gördüğünüz üzere koleksiyon seviyem de bu kadar. Evet arkadaşlar, bu arada şu popülerlik savaşında 60 bin attık biz. Karşısı 58 bin attı. Yani yardım ederseniz siz de mutlu olurum. 54 020 226 26 ID'sine isterseniz popülerlik atabilirsiniz. Videom bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, bay bay.